Merhaba, bugün Note dokuz Pro inceleyeceğiz, yani Watch dokuz modelini. Biz cihazı daha önce açtık. Cihazımız I P S ekrana sahip. Öncelikle ayarlardan ekran zamanını falan ayarlayalım. Buradan parlaklığını artırıyorum. Böyle parlaklığı artınca gözükmüyor. Parlaklığı biraz kısayım, yoksa videoda net çıkmıyor görüntü. Ardından ekran zamanı da otuz saniye alalım. Tamam. Pardon. Ekran zamanı otuz saniye, altmış saniye. Tamam. Gördüğünüz gibi kadranlar arkadaşlar. Kameramı açıyorum. Siz Q R kod okuyucu da açabilirsiniz. Q R kodunu buluyorum buradan. Pardon, ayarlardaydı. Hemen ayarlara gidelim. Buradan iniyoruz. Bu bileğini kaldır uyandır sensör. Bileğimi kaldırınca uyansın. Telefonunuzu bağlayın diyor. Burada Q R kod geliyor. Şöyle kameraya okuttuğumda bu programa yönlendiriyor beni. Programı indiriyorum. Google Play'le indirelim. otuz kırk saniye sürüyor. Biz o esnada saati inceleyelim biraz. Saatimiz kırk yedi milim bir kasaya sahip. Gördüğünüz gibi yani piyasadaki en iyi akıllı saat bu şu anda. Bugünün tarihiyle daha iyisi yok şu an. I P S ekrana sahip. Renkleri çok canlıdır. Kameradan öyle görünüyor ama şöyle yakınlaştırdığımda netliği anlayabilirsiniz. Bakın. Işık değdiği için rengi farklı gözükebiliyor bazen. Ama şöyle oynattığımda belli oluyor. Program inmiş bu arada. Açıyoruz programı. Kabul edelim. Kayıt tur inişi diyoruz. Türkçesi biraz kötü olduğu için o anlama geliyor demek ki. Tur inişi kaydetmeden gir demek yani. Buradan izin verdim. To open. Uygulama kullanırken teçhizata girip cihaz ekle diyorum. Buradan yine izinleri veriyorum. Cihazı tarıyor şu anda. Buldum, Watch dokuz. Bağlanmak diyoruz. Bağlanılıyor.
Bağlantı tamam. Şimdi bir kez de Bluetooth'tan bağlantı yapacağız. Arayalım. Watch Call. Bu telefon görüşmeleri için bağlanması gerekiyor Watch Call'ın. Eşleştiriyorum. Tamam. Şu an gelen telefonlar burada çıkar. Hatta bakalım bir kez daha arayayım. Başka bir bağlantıya gerek yok. Arama kayıtları, iletişim tuş takımı. Bir numara çevirelim. Bakalım ses nasıl? Bakalım. Ses saatten geliyor. Başka kullanılmayan bir numara arayayım.
Aradığınız numara geçici olarak servis dışıdır. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Çok net ve kaliteli. Şimdi diğer ayarlara gidelim. Burada kadranlar var gördüğünüz gibi. Buradan istediğimiz kadranı koyabiliriz. Oyun. Burada da oyunlar var. İstediğimiz buradan oyunu indirebiliyoruz. Sensörlü bir şekilde oynanabiliyor. Hatta bir tanesini indirip deneyelim. Oyuna giriş. Bileğime takıyorum saati. Saatin bu arada şu anda elimde sadece Rose Gold var. Bununla deniyoruz. Beyaz ve siyah renkleri mevcut. Rose Gold da hiç bulunmayacak bir renk. Game oyun. Başlatalım. Şimdi bakın. Çok zevkli. Daha önce hiç böyle bir saat incelemedim. Yani onlara vurmayacakmışız. Ona vurmuyorum. Bunlara vurmuyoruz. Neyse yeter bu kadar. Burada bir sürü oyun var arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Bir saatin diğer ayarlarına girelim şu anda. Saat yüzleri tam beş yüz farklı kadran var burada. Çoğu saatte olmayan bir özellik. Buradan şunu görmek istiyorum. Download diyeyim. Hemen iniyor zaten.
Burada saatin bağlantı ayarlarını yaptık. Bütün saatle ilgili hani bildirim vesaire tam gelmese bile aramalar gelir. Bildirim için de bağlantı yapmamız gerekiyordur. Onu da göstereyim. Bakın. Çok net ve kaliteli bir ekran var. I P S ekran. <laughs> Buradan çıkıyorum. <laughs> Spor odalar, teçhizat. Zaten bağlı. Buradan ayar yapacağız. Şimdi bildirimler. Hangi bildirimler gelsin? <laughs> Burada M C Pro'yu açmamız lazım. Yoksa bildirimlerin çoğu gelmez. Bunu açtığımızda burada hangi bildirimlerin gelmesini istiyorsak açıyoruz. Çağrı bildirimi, S M S bildirimi, YouTube, ziraat, ses kaydedici, dolap, yani bütün bildirimler bu kadar geniş kapsama sahip bir saat daha görmedim. Bu bildirimlerin hepsini açabiliyoruz. Cep telefonuna gelen bütün bildirimler saatte çıkıyor. Çok iyi. Kalp atış izleme. Otomatiği aldığımız zaman da bu sürekli ölçüyor. Ona bir saat ayarlayabiliyorsunuz. Bir saat bul dediğimizde saat kayıpsa buradan saati. Tamam. Alarm, hava etme benim kartım. Buradan sık görüşülenlere birilerine ekleyebilirsiniz. Uygulama pazarında da oyun var. İstediğinizi indirebiliyorsunuz yine. Şuradan kadran modellerine girip de hareketli kadranları da indirebiliriz. Bakalım hepsine. Şunu görmek istiyorum bu saatte. Bakalım. Hemen yükleniyor. Saatimiz Rose Gold. Bunun kurulumu çoğu saatten basit. Kullanımı da kolay. Oldukça da kaliteli bir ürün. Hani birisi söylemese fark edilmez bile replik oldu. Direkt burada otomatik atıyor. Günü, ay, yılı, saati. Kadranlar falan çok güzel.
Daha fazla haktan yararlanın diyor. Şimdi aktifleştir dediğimizde ücretli sürümü yönlendiriyor. Biz onu istemiyoruz tabii. Saati farklı bir şehirden olacak olan arkadaşımız varsa da bunu sahibinden param güvende ile alabilir veya dolap uygulamasıyla. Buradan aldığında çok az bir komisyon öder ama hani en azından güvene almış olur parasını. Kapıda ödemede dolandırılma ihtimaliniz olabilir ama hani o tür uygulamalarda olmaz. Hava durumunu gösteriyor. Şu an bir derece hava. Diğer seçeneklere mesela gidelim. Buradan aramada ayarlarımız, stil vesaire. Şöyle bir son kez göz gezdirelim. Sonra videoyu bitirelim. Burada kadınlara özel, yani özel gün hani takibi buradan yapılabiliyor. Erkeklerin bir işine yaramaz ama bir kadın alabilecekse bu saati, o özelliği de var. Buradan nabzımızı ölçüyoruz. Buradan spor modları. Bunu da istediğinizi kurabilirsiniz bu tuşa. Alarm. Hava durumuna girdik. Kamera uzaktan fotoğraf çekme. Tıkladığımda gidiyor. Tansiyonumuzu ölçelim. Hmm. Buradan Siri'si var. Hey Siri. Buradan hemen açıyor nasıl yardımcı olabilir diye. Siri aktif.
Webde bunu buldum.
Peki Siri uyumak, uyku monitörü. Buradan müzik, çalar saat. Ekrana şifre koyma, kardan, kadran kilitleme. Basılı tuttuğumuzda kilit geliyor. Buradan kadranı kilitleyebiliyorsunuz. Daha hiçbir şekilde değişmez. Bunu açmak için de yine basılı tutup bu kilidi açtığımızda kadran kilidi aktif olur. Ve bunun buralarda aktif, çoğu saatte olmayan. Şuradan tıkladığınızda normalde gitmez ama bu saatte gidiyor.
Bir sonraki saat videosunda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik bunu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.